Sevgili gençler merhaba. İşlem önceliği konumuz altıncı sınıf dördüncü dersimizdeyiz. İşlem önceliği konusu beşinci sınıfa kadar parantez olarak öğrenmiştik. En son yaptığımız işlemler içerisinde artık üslü sayılarda devreye aldık sevgili gençler. Üslü sayılar yapılacak işlemlerin en başında geliyor. Bir işlem sırası varsa, içerisinde de üslü sayı varsa öncelikle üslü sayıları yapmamız gerekir. Daha sonra parantez içindeki işlemler, çarpma, bölme, toplama, çıkarma işlemi bu sırayla yapılır. Eğer bir işlem sırasında hep aynı işlemlerden bahsedilmişse işlemimiz soldan sağa doğru sırayla yapılır. İşlem önceliğinde eğer parantezler varsa o parantezlerin içi yine aynı şekilde öncelikli olarak yapılır. Bakınız burada on altı bölü üçün ikinci kuvveti eksi bir artı dört çarpı iki örneğinde öncelikle burada yapmamız gereken çarpma işlemimizi yapmak. Daha sonra üslü ifade olarak üçün karesini almak ve işlemimizi bu sıralamada devam ettirmektir. Örneğimize bakalım sevgili gençler. Örneğimiz üstünden yola çıkalım. Evet, örneğimizde ne yapılmış? kırk sekiz bölü sekiz artı altı çarpı iki eksi beş artı bir. Bakın hepsi parantez içinde. Yapmamız gereken iş parantez içindeki işlemleri yapmak öncelikle. kırk sekizi sekize böldük altı artı altı çarpı iki yani on iki, parantez işlemini önce yapıyoruz. Çünkü üslü ifade yok burada. beş artı bir altı. Şimdi işlem artı ve eksiye döndüğü, yani toplama çıkarmaya döndüğü için işlemler arasında bir öncelik yok. Bu durumda işlemimiz soldan sağa doğru sırayla gitmelidir. altı artı on iki, altı ile on ikiyi topladık. on sekiz. on sekizden altıyı çıkardık sevgili gençler. on iki. Cevabımız on ikidir. İkinci soruya baktık. Yine otuz altıyı altıya bölmüş. iki çarpı bir demiş. Başka da bir şey yok. Dolayısıyla bölme ve çarpmanın olduğu bir yerde öncelik bölme ve çarpmaya aittir. otuz altıyı altıya böldük. altı. iki ile biri çarptık sevgili gençler. iki ve bir de artı sekiz var. İşlemleri mutlaka yeniden düzenlemeliyiz bu şekilde. İşlem önceliği olmadığı için, hepsi artı olduğu için altıyı iki ile topladık. sekiz, sekiz daha on altı bizim cevabımızdır sevgili gençler. Dördüncü soruya geçtik.
on iki artı altı bölü iki eksi dört. Bakınız burada bölme işlemi var. Öncelikle bölme işlemini yapmamız gerekir. altıyı ikiye böldük. üç. Sonra diğer sayıları kendi hizalarında aşağı indirmemiz gerekiyor. Yani işlemimizi yeniden düzenlemeliyiz. Yeniden düzenledik. Artı ve eksi, yani toplama ve çıkarma var. Dolayısıyla işlem soldan sağa önceliksiz olarak devam edecek. on iki ile üçü topladık. on beş. on beşten de dördü çıkardık sevgili gençler. Cevabımız nedir? on birdir. Beşinci soruya baktık. kırk sekiz eksi dört çarpı iki bölü bir artı on iki çarpı iki. Öncelik parantez içine verirsek parantez içinde hem çarpma hem bölme işlemi var sevgili gençler. Çarpmanın bölmeye, bölmenin çarpmaya üstünlüğü olmadığı için işlemimiz nereden devam ediyordu? Soldan sağa doğru. Yani önce dört ile ikiyi çarpıyoruz sevgili gençler. dört kere iki sekiz. sekiz bölü bir demiş. sekizi bire bölersek cevabımız ne çıkacaktır? sekiz. Aynı işlemi bir de öncelik olarak çarpma işleminin öncelik olduğu için buraya verdik. on iki çarpı iki yirmi dört. Şimdi işlemimizi yeniden düzenliyoruz. Yani kalan sayıları kendi yerlerine yazıyoruz. kırk sekizi yerine yazdık. kırk sekiz eksi sekiz. Burada da ne vardı sevgili gençler? Artı yirmi dört vardı. Şimdi işlemimizde yine öncelik yok. Çünkü toplama çıkarmanın birbirine üstünlüğü yok. kırk sekizden sekizi çıkardık sevgili gençler. kırk. Artı yirmi dört dedik. Cevabımız nedir? altmış dörttür. Alt taraftaki sorulara bakalım. Evet, üçüncü ve altıncı sorulara bakacağız. Bakınız altmış altı bölü on bir ve burada dört çarpı iki var. Öncelik bunlara aittir. altmış altıyı on bire böldük. altı artı işlemimizin geri kalan kısmında bir de burada ne var? sekiz var. dört kere iki sekiz var. Şimdi düzenleyelim. Artı altıyı aşağı indirdik. Eksi biri aşağı indirdik. Eksi bir de neyimiz var? sekizimiz var. Toplama çıkarma işlemleri dediğimiz gibi soldan sağa doğru devam eder. Dolayısıyla altı artı altı on iki. on iki eksi bir eksi sekiz dedik. on ikiden bir çıktı on bir. on birden sekiz çıktı. Cevabımız üç olur.
Devam edelim. Bakınız burada hem bölme hem çarpma var. Bölmenin çarpmaya üstünlüğü olmadığı için öncelikle soldan sağa devam edeceğiz. on sekizi ikiye böldük. dokuz. dokuz çarpı üç dedi. dokuzu üç ile çarptığımızda ne oldu sevgili gençler? yirmi yedi. Şimdi işlemimizin geri kalan elemanlarına bakalım. Burada dört çarpı bir varmış. Onu da düzenleyelim. dört kere bir dört. Eksiyi aşağı indirdik sevgili gençler. Aradaki işlem eksiymiş çünkü. yirmi yedi eksi dördü yazdık. Bir de neyimiz var? En sonunda eksi altımız var. İşlemimizi yaparsak yirmi yediden dört çıktı. yirmi üç. yirmi üçten altı çıktı. on yedi sevgili gençler. Yedinci sorumuza baktık. Yedinci sorumuzda bakın üslü ifadeler karşımıza gelmeye başladı. Öncelik neye aitti? Üslü ifadeye aitti. O yüzden işlemimizde onun karesi, yani onun ikinci kuvvetinin yüz olduğunu biliyoruz artık. yüz bölü dört eksi, bakın işlemimizi yeniden düzenliyorum. beş bölü bir artı dört çarpı altımız var. Şimdi ne yapacağız? Buradaki işlemleri yapacağız. Bakın bir sürü bölme işlemi ve çarpma işlemi var. yüzü dörde böldük işlem önceliğine göre yirmi beş. Eksi dedik. beş bölü birden cevabımız beş. Artı dört çarpı altıdan yirmi dört de buradan geldi. Şimdi işlemimizi soldan sağa doğru devam ettireceğiz. yirmi beşten beş çıktı. yirmi, yirmi, yirmi dört daha kırk dört bizim cevabımızdır. sekizinci sorumuza baktık. Bakın hemen burada üslü sayıyı yakaladık. Üslü sayının cevabı birin herhangi bir kuvveti bir olduğu için buraya biri yazdık. Buranın tekrar neyine baktık? Çarpma işlemi olduğunu gördük. dört kere birin de cevabının dört olduğunu yazdık. Yani bu kısmın artık cevabı nedir sevgili gençler? dört. Şuraya baktık. Bölme işlemi var. kırk sekizi dörde böldük. on iki. Yani bu kısmın cevabı da artık nedir sevgili gençler? on iki. Şimdi işlemimizi yeniden düzenleyelim. otuz iki eksi on iki artı dört. İşlemimiz önceliksiz. Neden? Toplama ya da çıkarmanın birbirine önceliği yok. O yüzden otuz ikiden on iki çıktı. yirmi. yirmi artı dört yirmi dört. Cevabımız yirmi dörtmüş. Hemen yana geçtik. on üçe baktık.
Burada yine bir işlem önceliğimiz var. Ne işlem önceliği? Bakınız parantez içi var. Bölmeden önce parantez içi var. üç, bir daha dört sevgili gençler. E burada işlemimizi düzenlersek eğer dördün dörde bölünmesi gerekiyor. O yüzden buranın cevabı da ne çıkar? bir. Şimdi işlemimizi yeniden düzenleyelim. En başta dört vardı. dördümüzü yazdık. dört eksi bir artı on iki dedik. dörtten bir çıktı üç. on iki ile topladık. Cevabımız on beş olur. on dördüncü soruya baktık. Yine işlemin sonucunu bul demiş. Bakın üslü sayılar var. on ikinin sıfırıncı kuvveti, her sayının sıfırıncı kuvveti neydi? birdi. sıfır hariç. Burada bir üslü sayımız daha var. beşin ikinci kuvveti neydi sevgili gençler? beş kere beşten yirmi beşti. Şimdi işlemimizi düzenleyelim. bir çarpı sekizden bakın burası birdi. bir kere sekiz burası sekiz. Direkt sekiz yazabiliriz. Artı altı çarpı parantez içindeki sayıları yazalım. yirmi beş eksi yirmi. Evet. Şimdi işlemimize devam edersek burasının cevabı, yani parantez için cevabı beş. beş çarpı altı geriye doğru tekrar düzenlemiş olduk. altı kere beş otuz oldu. otuz ve sekizi toplarsak da ne yapar? otuz sekiz bizim sorumuzun cevabı olur. Hemen alt taraftaki sorulara bakalım. Evet. dokuzuncu, onuncu, on birinci sorular ve on beşinci sorular geldi karşımıza. Hemen bakıyoruz sevgili gençler, bakın. Burada sadece bir tane çarpma işlemimiz var. iki kere bir, iki. İşlemimizi düzenleyeceğiz şimdi. Yani düzenlemek demek işlem sırasını tekrardan doğru düzgün yazmak demek. Evet, hepsi çıkarma işlemi. Soldan devam edeceğiz. kırk sekizden dördü çıkardık kırk dört. kırk dörtten altıyı çıkardık otuz sekiz. otuz sekizden ikiyi çıkardık. Cevabımız otuz altı olur. Devam ettik. Biraz yeşili kullanalım. Bakın üslü sayılar var. Üslü sayıların önceliği vardı demiştik. dördün küpü, yani dördün üçüncü kuvveti neydi? dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. altmış dört bölü, şimdi parantez içinde önceliğimiz dokuz, yedi daha on altı. altmış dört bölü on altı. Bir de ne var? Bakın çarpı üç var. Şimdi baktığımız zaman çarpmanın bölmenin birbirine üstünlüğü yok demiştik. O yüzden işlemi nereden devam ettirmeliyiz? altmış dördün olduğu taraftan, yani soldan devam ettirmeliyiz. altmış dördü on altıya böldük sevgili gençler dört.
dört kere üç de cevabı on iki. Peki hocam soldan devam etmenin ne önemi var? İstediğimiz gibi devam edemeyiz miyiz? Yanlış olarak cevaplamak istersek soruyu. Yani diyelim ki kendi kafanıza göre işlem önceliği yaptınız ve çarpmayı önce aldınız. altmış dört bölü dört on altı çarpı üç dediniz. Öncelikle on altı ile üçü çarptınız. kırk sekiz dediniz. Sonra altmış dördü kırk sekize bölmeye çalışacaksınız. Ve bunun sonucunun on iki eşit olduğunu kimse söyleyemez. Dolayısıyla işlem önceliğinin birbirine üstünlüğün olmadığı durumlarda ne yapacaksınız? İşleminizi soldan sağa doğru devam ettireceksiniz. Hemen on birinci soruya bakalım. on bir ve on ikinci sorularımıza bakalım. Bakın üslü sayımız var. Hemen üslü sayımızın cevabını yazacağız. Öncelik ona ait dokuz. üçün karesi. dokuz eksi sekiz oldu burası. Önümüzde bir tane dört çarpımı var. Artı on iki dedik. Bu tarafta da ne var? Eksi dört var. İşlemimizi tekrar düzenledik. Şimdi dokuz eksi sekiz dediğimiz yer nedir? birdir. dört kere bir de dörttür. O zaman işlemi yeniden düzenleyelim. on ikiyi kendi yerine yazdık. En baştaki yerine. dört kere bir de dört dedik. Eksi dört. İşlem önceliği yok. on ikiden dördü topladık. on altı. on altıdan dördü çıkardık. Tekrar nedir? on iki dedik. Burada bakın bölme var, çarpma var. Bölmeyi yaptık. beşi beşe böldük. bir. Şuradan işlemimizi de bir taraftan düzenleyelim. beş artı bir oldu. beş kere beş de yirmi beş. Toplama işlemini yaparsak beş, altı, otuz bir. Hemen üst tarafa geçelim. Yapmıştık. on beşinci sorumuza geldik. Bakın diyor ki doğru olması için gizlenen parantezleri bulunuz. Yani parantez koyacağız işlemin doğru olması için. Parantezi nereye koymalıyız? Bakın şöyle düşünelim. Eğer parantezimizi kırk sekiz ile on altıyı kapsayacak şekilde koysak, bir bakalım. kırk sekiz on altıya böldüğümüzde üç olur. üç eksi dört de eksi bir olur. Yani cevabımızı vermez. O yüzden parantezi ne yapamayız? kırk sekiz ve on altıyı kapsayacak şekilde değil de ne yapalım? on altı ile eksi dördü koyacağız. on altı eksi dört on iki. kırk sekiz de on ikiye böldük. Cevabımız dört. Parantez burada ne görevi görüyor? Gençler, parantezin anlamı burada işlem önceliği sağlamak. İşlem önceliği sağlamak. İşlem önceliği sağladığı için de ne yapmış oluyor? Sorumuzun doğru çıkmasını sağlıyor. Eğer siz kafanıza göre parantezi koyarsanız bir yere sorunuz doğru çıkmaz. Mesela buraya baktık. sekiz ve eksi iki var. sekiz bölü dört var. Parantezi nereye koymalıyız? Öncelikle bir şeyden iki çıktı, iki çıkardığımızda sekiz kalıyorsa öndeki işlemin sonucunun ne olması lazım sevgili gençler? on olması lazım. Ve sekiz ile de bir şey toplandığında on oluyorsa buranın cevabında iki olması lazım. O zaman parantezin nereye koyulacağı zaten kendiliğinden ortaya çıkıyor. Nereye koyacağız? sekizi dörde böleceğiz. İşlem önceliği buraya ait. Evet, buraya baktık. Bakınız ne diyor? elli yedi. Şimdi öncelikle acaba çarpmanın yapılması mı lazım yoksa şurada bir parantezlik bir işlem mi var? Ona bakalım. Eğer çarpma önce derseniz o zaman parantezin bir anlamı kalmaz. Sadece beşin karesi kalıyor. O zaman parantezimizi buraya direkt koyarız. Zaten başka koyulacak yer yok gibi. Buradan hesap edersek beşin karesi yirmi beş. yirmi beşten altı çıktı sevgili gençler. on dokuz. Şimdi on dokuzda üçü çarparsak elli yedi doğru cevaptır. D şıkkına bakalım. D şıkkında ne demiş? Bir sürü sayımız var. Ama sonuç ne çıkmış? iki yüz. O zaman bakalım. Bir sayı var. beş ile toplanmış iki yüz etmiş. Acaba nasıl bir durum söz konusu? Bakınız dokuz yüzden dokuz yüzden bir şey çıkardığımızda iki yüz kalabilir. O zaman buranın yedi yüz olması lazım. Buranın yedi yüz olmasını sağlamak için yüz ile bir şeyi çarpıp çarptığımızda yedi yüz olması için öncelikle beş ile ikiyi ne yapmamız lazım? Toplamamız lazım. Yani işlem önceliği yediye ait olmuş olur. yüz çarpı yedi yedi yüz. dokuz yüzden de yedi yüz çıktı, iki yüz kaldı. Demek ki iki ile beşin olduğu yerde. E şıkkına baktık. Hemen cevabın on olduğunu görünce ve sonuçta yediye bölününce on olan sayı yetmiştir. O zaman öncelikle altmış ve onu toplarız. Cevabımız yetmiş olur. yetmişi de yediye böleriz. Böylelikle cevap on bulunur. on altıncı sorumuza baktık. Markete giderek peynir ve zeytin alan Zeynep Hanım toplam beş kilogram ürünler için yirmi dört T L ödemiştir. <clears throat> Zeynep Hanım kilosu altı lira olan peynirden üç kilo aldığına göre ne yapıyor sevgili gençler? altı kilo olan peynirden üç kilo almış. bir kilogram zeytinin fiyatını veren işlemi bulunuz. yirmi dört T L ödemiş. O zaman yapacağımız işlem nedir? Diyeceğiz ki öncelikle altı ile üçü çarpmış. Çünkü üç kilogram almış. Üzerine toplam beş kilogram aldığı için üç kilogramı burada olduğuna göre geriye kalan iki kilogramda ne almış? Zeytin almış. Diyeceğiz ki o zaman iki kilogramda zeytin almış. Ama zeytinin fiyatını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ne diyeceğiz o zaman? Öncelikle altı ile üçü çarpıp kalan miktarı bulacağız. altı kere üç on sekiz. yirmi ve yirmi dörtten on sekizi çıkaralım. Zeytine ne kadar verdiğini bulalım. yirmi dörtten on sekizi çıkardık. Cevabımız altı. iki kilogram iki kilogram almıştı zeytin. Çünkü toplamda beş kilogram aldığı için üç kilogramı peynir, iki kilogramı zeytin. O zaman zeytinin iki kilogramını ne kadar vermiş? altı lira vermiş. O zaman altı bölü iki diyeceğiz. altı bölü iki o da eşittir üç T L zeytinin fiyatı. Eğer bunu işleme dökecek olursak buraya ne yapacağız? Zeytinin fiyatını yazacağız. Eşittir. Neye dönmüş olacak? İşte bizim işlemimiz de bu. altı T L olan üç kilo peynir. Şurası peynir. iki kilodan üç T L'lik zeytin almış ve toplam yirmi dört T L ödemiş. Evet, bu konumuz burada bitti. Bakalım bunun soruları var mı? Evet, bunlara devam edelim. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Hemen bakalım sevgili gençler. Ee, bakalım. Neyse, bunları bir sonraki videoda çözelim. Görüşürüz.